Hepinize selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi ben böyle bir şey söylemek istiyorum. Ben bildiğiniz gibi minik minik bir vlog hazırladım sizin için. Büyük bir vlog hala çekmesem de hazırladım. Evet arkadaşlar, sonra bir yani üç kişi beğendi bu vlog, üç kişi beğen, beğenmedi. Hatta o vlogtan sonra yüz bir aboneye düştük. yüz altı aboneden yüz bir aboneye düştük. yüz üç aboneydik, iki kişi daha çıktı. Arkadaşlar bu üzücü bir an. Yemin ederim yani ben hiçbir zaman böyle bir kırılmamıştım. Yani eğer benim benim vlogtan sonra çıkacaksansa yani çık çık, defol defol git yani. Sevmiyorsan git, ben seni burada zorla saklamıyorum yani. Niye vlog çektiğim an çıkıp gidiyorsun yani? Bakın bu biraz şey. Zaten beni seven insan vlog çektiğim zaman da kalırdı. Anladınız mı? Eğer böyle giderse ben büyük vlog hazırlamayacağım ve bu YouTube kanalını da kapatacağım. Hiç beni görmeyeceksiniz.